Sayın hocalarım, Türkiye Göstergebilim Çevresi takipçileri ve değerli izleyiciler, hepiniz Türkiye Göstergebilim Çevresi'nin iki bin yirmi beş yılı açılış programına hoş geldiniz. Bugün burada Türkiye Göstergebilim Çevresi'nin dördüncü yaşını kutlarken siz değerli takipçilerimizle bu anlamlı etkinliği birlikte gerçekleştirdiğimiz için çok mutlu olduğumuzu belirtmek isterim. Bugün T G Ç üyelerimizden Betül Çanakpınar ve Hilal Yurtseven ile programı gerçekleştireceğiz.
Merhabalar değerli konuklar, değerli Göstergebilim dostları, hepinize iyi akşamlar dilerim. Öncelikle hepiniz Türkiye Göstergebilim Çevresi'nin iki bin yirmi beş etkinliklerinin açılış programına hoş geldiniz. Sizleri en içten dileklerimle selamlıyorum.
Ben de değerli, e, Türkiye Göstergebilim Çevresi takipçilerine iyi akşamlar diliyorum ve iyi bir yayın olmasını, e, ümit ediyorum. Sözü tekrar Hande'ye bırakıyorum. Kısa bir giriş yaptım.
Ee, öncelikle bugün aramızda olmayan değerli hocalarımız ve yol arkadaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi sunmak isteriz. T G Ç Eş Başkanı Profesör Doktor Mustafa Sarıca ve T G Ç üyemiz Profesör Doktor Nurten Sarıca hocamızın sevgili oğlu Yunus Sarıca, geçirdiği bir trafik kazası sonucunda tedavi süreci devam etmekte. T G Ç'den yardım ve desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen Yunus'a buradan tekrar geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. En kısa sürede sağlığına kavuşmasını ve yeniden bizlere destek olmasını, aramızda olmasını dört gözle beklediğimizi belirtmek isteriz. Buradan kendisine çokça sevgiler. T G Ç Eş Başkanımız Doçent Doktor Murat Kalelioğlu da bugün sağlık sorunları sebebiyle maalesef aramızda değil, bizi biraz öksüz bıraktı.
İnşallah.
En kısa sürede iyileşmesini ve yeniden bizlerle bir arada olmasını diliyoruz. Son olarak da takım arkadaşımız, en büyük destekçilerimizden Yağmur Beyza Kıraç, babasının yaşadığı sağlık sorunları sebebiyle bugün aramızda değil. Hem Yağmur'a hem de babasına geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz ve en kısa sürede onu yeniden aramızda görmek istediğimizi belirtmek isteriz. Bugün biz bir mutluluğu yaşıyoruz. Çünkü Türkiye Göstergebilim Çevresi dördüncü yaşını kutluyor. Her ne kadar T G Ç ekibi olarak talihsiz bir süreçten geçsek de bir takım sağlık sorunları sebebiyle dördüncü yılımızı kutluyor olmanın da coşkusunu yaşıyoruz aslında. Türkiye Göstergebilim Çevresi dört yıl önce otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihinde yine bir YouTube yayınıyla aslında kurulmuştu. O günün kuruluş sürecine tanıklık edenlerden biri olarak yaşadığım heyecanı ve coşkuyu aslında bugün bile hatırlıyorum. Benim için böyle belirsizliklerle dolu, ne olacağını tam da bilmediğim, kestiremediğim, bir şeyler planlanıyor ama tam olarak ne planlanıyor, ne yöne gidemeyecek, gideceğini kestiremediğim bir süreçti. O akşam ben Doğan Hoca'nın nasıl büyük bir coşkuyla bizleri güdülediğini ve bu yola koyulmak için şevklendirdiğini de hatırlıyorum. O yüzden isterim ki bugün her ne kadar aramızda değilse de o ilk akşamki yayındaki sözleriyle hem Doğan hocamızı hatırlayalım hem de yola nasıl çıktık bir hatırlamış olalım.
E, Bütün dinleyicilerin yeni yılını kutluyorum. iki bin yirmi bir yılı ülkemiz ve dünyamız için daha yaşanılır, daha huzurlu, e, koronasız, hastalıksız bir dünya olmasını diliyorum. Ve e, iki bin yirmi bir yılı bu e, gösterge bilim bağlamında da e, daha üretken, daha verimli bir dönem geçirmemizi e, bu yeni süreçle birlikte diliyorum. E, biz e, bu genç arkadaşlarımla birlikte, bir iki kişi daha olabilir, e, bu genç arkadaşlarımla birlikte Türkiye'nin e, değişik üniversitelerinden bir gösterge bilimle ilgili, çünkü Türkiye'de çok fazla bu alana ilgi var, gösterge bilimle ilgili olarak bir merkez kurmaya e, çalıştık. İlk başlangıçta bir Türkiye Gösterge Bilim Çevresi diye bir başlangıç yaptık. Bu çevrenin e, şu andaki amacı en azından sanal ortamda, internet ortamında e, biz kim olduğumuzu ve bundan sonraki amacımızın ne olduğunu ve bu alana ilgi duyan kişileri bir araya getirerek Türkiye'deki gücümüzü görmeye çalışıyoruz. Bunun arkasından da süreç içerisinde neler yapabiliriz, e, ne olabilir bilemiyorum ama içerisinde belki bir dernek olabilir, belki bir e, bir de, e, merkez olabilir. Bu alanda bir ciddi bir akademik, uluslararası bir e, dergi çıkartabiliriz. Bilemiyorum, zaman içerisinde bunu e, yaşayarak göreceğiz ama bizim niyetimiz, bu genç arkadaşlarımın e, niyeti iyi niyetli bir girişim ve Türkiye'de de gösterge bilimi yapan az sayıda, aslında çok sayıda insan var ve bu insanlar dağınık bir biçimde duruyor. Ya bizim bir amacımız da burada belki de birlikte bu insanları bir araya getirip e, gücümüzü göstermek. Çünkü dünyada e, çok e, küçücük bir üniversite, küçücük bir ülke bile ciddi bir gösterge bilim çalışmaları yapıyor. İşte Tartu'da, e, Estonya'da, Letonya'da, Litvanya'da, o bölgede, Litvanya'da özellikle çok ciddi çalışmalar var. Biz de bunlardan yola çıkarak Türkiye koskocaman bir ülke ve Türkiye'de iki yüzü geçen üniversite var ve çok sayıda hemen her e, sosyal bilimler dergisinde şu an artık artmaya başladı. E, mühendislik veyahut da ekonomi dergilerinde de görülmeye başlandı. Sosyal bilimler dergilerinde gösterge bilimle ilgili çalışmalar var. Ama sorun şu, bu çalışmalar maalesef istediğimiz düzeyde, yani biz karar verici değiliz ama dünyadaki yapılan çalışmalara uygun biçimde nitelikli çalışmalar değil. Yani gösterge bilim çok sığ bir alana e, e, tutularak, yani işte eğleyen şeması ya da düz anlam, yan anlam boyutu gibi çok sığ alanlar içerisinde tutarak bir yere gelmeye çalışıyorlar. Onun için e, bu e, yeterli değil ve biz burada Türkiye'de hatırı sayılır e, gösterge bilimcileri bir araya getirerek e, belki de alt alanları da oluşturarak, disiplinler oluşturarak belki bir tane, belki birden çok dergiyi çıkartacağız. Yani belki ekonomiyle ilgili, belki sinemayla ilgili, belki reklamla ilgili, belki edebiyatla ilgili gösterge bilim dergiler çıkacak. Şu anda ilk planda bunları şu anda çok erken konuşmak ama niyetimizin iyi niyetli olduğunu biliyoruz. Yani iyi niyetli bir girişim olduğunu söyleyebilirim. E, zaman bizi nereye götürür, ne yapar? Biz iyi niyetli olarak bu işe başladık.
Doğan hocamızın iyi niyetlerle başladık dediği bu yolculukta biz dördüncü yılımızı tamamladık. Ee, öncelikle Doğan hocamızı saygı, sevgi ve sonsuz rahmetle alıyoruz. Sizi çok özledik hocam. Ee, Doğan Hoca'nın o akşam umut ettiği, dile getirdiği pek çok şeyi gerçekleştirmiş olmanın biz T G Ç ekibi olarak da aynı zamanda gururunu yaşıyoruz. Ee, Doğan Hoca bize çok güzel bir yol açtı. Biz onun sayesinde çok güzel çalışmalar yaptık. Ee, o akşam benim, e, tam olarak anlamadığım birçok şeyin içinde yaparken, e, ya hoca bunu da demek ki öngörebilmiş diye hayretler içerisinde, e, ve onun öngörüsünün, e, büyüklüğünü, şaşkınlığını yaşadığım pek çok zaman olduğunu biliyorum. E, şunu da biliyorum, daha gerçekleştiremediğimiz bir takım hayaller var ama biz bu yolda büyük bir inançla, büyük bir azimle ilerlemeye devam ediyoruz. Doğan Hoca'nın bizlere devrettiği Türkiye Göstergebilim Çevresi'ni, e, en iyi şekilde geleceğe taşımak için elimizden geleni yapıyoruz. Biz dört yıl boyunca çok önemli çalışmalar yaptık ki bunları da nitekim pek çok yayında, pek çok biçimde farklı farklı başlıklar altında dile getirdik. En son iki bin yirmi dört kapanış yılı yayınımızda da neler yaptık diye bir özet geçmiştik. iki bin yirmi dört yılı bizler için güzel bir yıl oldu. Değerli akademisyenlerin katkılarıyla yeni ufuklar açtık diye düşünüyorum. Çünkü gösterge bilimde her yeni bilgi aslında ne yönde ilerlenebileceği, ne tür çalışmalar yapılabileceğine dair pek çok kapı açıyor. iki bin yirmi beş yılında ise daha güçlü bir işbirliği, zengin bir program ve yeni projelerle karşınızda olmayı hedefliyoruz. Betül bize şimdi yeni dönem yayınlarımızdan bahsedecek. Bakalım bu dönem bizi neler bekliyor, ne gibi yayınlarla karşınızda olacağız. Betül, söz sende.
Teşekkürler Hande. Ben de Doğan hocamızı dinleyince hani bir an sanki bu yıl da beraber yayınlara başlayacakmış gibi hissettim ama yapacak bir şey yok tabii ki.
Maalesef.
Ee, Bir ekran paylaşımı olacak. Görebiliyor musunuz acaba?
Şimdi yansıyacak, evet, görebiliyoruz.
Evet, e, değerli arkadaşlar, gösterge bilim yalnızca bir bilim dalı değil aslında. Aynı zamanda hepimizin e, anlam arayışımız ve iletişimimizin de yapı taşı bir anlamda. Burada ortak çabamız ve bilimsel merakımız etrafında bir araya gelmiş olduğumuz için de ben çok mutluyum. Bu bağlamda Türkiye Gösterge Bilim Çevresi olarak iki bin yirmi beş yılında daha kapsayıcı, daha yenilikçi ve daha ufuk açıcı çalışmalara imza atabilmeyi diliyoruz. Türkiye Gösterge Bilim Çevresi olarak uluslararası işbirliklerini arttırmak amacıyla sınırları aşan ve farklı disiplinlere köprü açan, e, işbirlikleri kurmak istiyoruz. Bunlara odaklanmak istiyoruz. Bu çerçevede uluslararası seminerler, sempozyumlar ve yayın projeleri de planlıyoruz. Ayrıca genç araştırmacıları daha fazla aramızda görmek, onlarla daha fazla işbirliği içerisinde olmayı da diliyoruz. Günümüz artık dijital bir dünya. Dijitalleşen dünyanın dinamiklerini anlayabilmek ve bu alanda yeni kavramlar geliştirebilmek amacıyla dijital gösterge bilim alanını da artık kaçınılmaz olarak odağımıza almamız gerektiğini düşünüyoruz. E, bu alanda çalışan arkadaşlarımızla da birlikte işbirliği yapmak bize keyif verecektir. Ben bu yılki yayınlarımızdan çok kısa söz etmek istiyorum. Her yıl düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz yayınlarımızda da, e, bugün açılışla başlıyoruz. Daha sonrasında ise e, ilk yayınımız dokuz Eylül Üniversitesi'nden Profesör Doktor Kamil İşeri'nin Gösterge Bilimle Metnin Anlam Evrenine Yolculuk adlı, e, konuşması olacak. Burada doktor öğretim üyesi sevgili Hande, e, hocamıza yönlendirici kısımda yardımcı olacak. Daha sonra Şubat ayında ikinci etkinliğimiz, e, Güneydoğu Avrupa Üniversitesi'nden Profesör Doktor Buyar Hoca. Bu da hepimizin, e, hayranlıkla takip ettiği bir alan aslında. Umberto Eco'nun gösterge biliminden söz edecek. Ardahan Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Yakup Yeşilyaprak, e, söyleşi de hocaya eşlik edecek. E, bir sonraki yayınımız Selçuk Üniversitesi'nden doçent doktor Serhan Dindar hocamızın çok değerli bir çalışması, yine göstergeler arası çeviri ve yeniden yazma, yeniden yaratma başlığıyla bizlerle olacak. Ben de o yayında hocamızla birlikte olacağım. E, Mart ayında, e, yayınımız Beykoz Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Füsun Deniz Özden hocamızın bir yayını. Bu çok keyifli bir söyleşi olacağa benziyor. Çünkü Orpheus efsanesi ve gösterge bilim arasında bir ilişki kuracak hocamız. E, yönlendirici olacak olarak da yine, e, Türkiye Gösterge Bilim Çevresi'nden Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nden Yağmur Beyzanur Kıraç bizlerle olacak.
E, Mart ayının bir diğer söyleşisi e, İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Doktor Murat Elmalı hocamızın bir söyleşisi. E, hepinizin ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir başlık. Eski Uygurlar gösterge bilim biliyorlar mıydı konusunu işleyecek hocamız ve e, e, o akşamki söyleşide Mardin Artuklu Üniversitesi'nden değerli hocamız Doçent Doktor Murat Kalelioğlu birlik, Kalelioğlu ile birlikte e, söz alacaklar. Nisan ayında bir misafirimiz olacak Yakın Doğu Üniversitesi'nden. Kendisi Türkiye Gösterge Bilim Çevresi'nin aktif bir üyesi ve yurt dışı temsilcisi aynı zamanda. E, Samane Eşkari, e, gösterge bilimsel perspektiften İmam Rıza'nın kutsal türbesi hakkında konuşacak. Buradaki e, göstergelerden bize söz edecek ve e, İstanbul Üniversitesi'nden sevgili Hilal Yurtseven'le birlikte gerçekleştirecekler söyleşisini. Nisan ayında yine bir diğer e, konuşmamız Profesör Doktor Sayın İlhami Sığırcı hocamızın Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nden. E, bu da oldukça keyifli bir konu yine. Kitap kapaklarının gösterge bilimsel açıdan çözümlenmesinden bahsedecek hocamız ve Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nden yine T G Ç eş başkanlarımızdan çok değerli Profesör Doktor Mustafa Sarıcı hocamızla birlikte söz alacaklar. E, Mayıs ayına biraz hüzünlü gireceğiz. E, çünkü Doğan hocamızı kaybettik biliyorsunuz iki yıl önce. Biz değerli hocamız, T G Ç'nin kurucusu Profesör Doktor Doğan Günay hocamızın aramızdan ayrılışının ikinci yılında kendisini çalışmaları ve akademik hayatı olan katkılarından dolayı hatırlayacağız. Tekrar ruhu şad olsun hocamızın. Sonrasında Balkan Üniversitesi'nden Doktor Mine Hoşcan Bilge, gösterge bilimin olanakları kapsamında metinlerin arayüz kuramı ile bir metni okumak adlı konuşması için karşımızda olacak. Yönlendiriciliğini Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nden Demet Erdem yapacak. Ve e, son yayınımızı Galatasaray Üniversitesi'nden çok değerli hocamız Profesör Doktor Halime Yücel hocamız yapacak. Konusu reklam ve gösterge bilim, çok keyifli olacağı benziyor. Ee, ve yönlendiriciliğini yine Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nden e, doktorant Tuğba Has üstlendi. Biraz Tuğba'yı kıskanıyor olabilirim <laughs> bu konudan dolayı. Ve Haziran ayında her yıl olduğu gibi kapanış programımız olacak. E, bu şekilde olacak yayınlarımız. Teşekkür ederim.
Betül, biz çok teşekkür ederiz bilgilendirmelerin için. Belli ki çok e, dolu dolu yine bir yayın dönemi olacak. E, bu dönem hem alanında uzman konuşmacılarımızı dinleyeceğiz hem de yeni fikirlerle zenginleşeceğiz. Ne güzel.
Herkes için akademik açıdan verimli bir dönem olmasını dilerim. Umarım bu yayınlarımız hem gösterge bilimle ilgilenen, hem öğrenmek isteyen, hem de bu alanda farklı çalışmaları da bilmek isteyenler için bir ufuk açıcı nitelik taşır umudundayız. Ayrıca bu programların gerçekleşmesi için bizi yalnız bırakmayan, bizlerden desteğini esirgemeyen tüm hocalarımıza ve şimdiden emeği geçecek tüm arkadaşlarımıza ben buradan çok teşekkür etmek isterim. Gösterge bilim gerçekten de sınır tanımayan gücüyle yeni anlamlar yaratmaya, farklı bakış açıları geliştirmeye devam ediyor ve bu noktada da hep beraber başarılı bir yıl geçireceğiz diye düşünüyorum. Mustafa Sarıcı hocamızın da bir yorumu olmuş. Pamukkale Üniversitesi çatısı altında gösterge bilim topluluğu kurduk. Öğrencilerimiz bu topluluk içinde gösterge bilim içerikli etkinlikler öngörüyor. Yurt içi ve yurt dışı konuklarla buluşmaları var demiş. Bu da bizim için çok güzel bir haber. Gösterge bilim her yerde dört koldan aslında çalışmaya devam ediyor. Biz T G Ç ekibi olarak gün geçtikçe gelişiyoruz, büyüyoruz. Bu noktada da Hilal de bizim genç üyelerimizden, yani genç dediğim yaklaşık iki yıl olmuştur ama yine de bu yolculukta pek çok şey deneyimlediğine eminim. Hilal'in bize biraz T G Ç içindeki yolculuğundan ve bu dönemle ilgili de görüşlerinden bahsetmesini isterim. Hilal bize biraz hem kendi yolculuğundan hem de bu dönemle ilgili neler söylemek istiyorsun? Biraz seni dinleyelim lütfen.
Elbette Hande, hem de, e, yavaş yavaş programımızı da, e, artık sonlandırmaya doğru giderken ben de birkaç, e, şeyden bahsetmek isterim. Öncelikle sevgili Türkiye Göstergebilim takipçilerine tekrardan iyi akşamlar diliyorum. E, başlangıçta kısa bir giriş yaptım ama <laughs> biraz heyecanıma yenik düştüm diyelim. Evet, e, Türkiye Göstergebilim Çevresi'nin iki bin yirmi beş yılı etkinliklerinin ilki olan bu açılış programının da, e, sonuna, e, yavaştan gelmiş bulunmaktayız. E, ben değerli ekip arkadaşlarım, e, Betül ve Hande'ye çok teşekkür ediyorum bu yaptıkları bilgilendirmelerden, e, ve paylaşımlarından dolayı. E, iki bin yirmi beş yılı itibariyle Türkiye Göstergebilim Çevresi olarak, e, yeni bir dönemin de kapılarını aralamış oluyoruz aslında. Dolayısıyla bu yeni dönemde de yine hep birlikte farklı bakış açılarıyla bilgiye ve anlam, e, üretimine, e, katkı sağlamak adına güzel yayınlar ve söyleşiler bizi bekliyor. E, yine bu yıl düzenlenecek olan etkinliklerde Türkiye Göstergebilim Çevresi takipçilerin, e, takipçilerinin, araştırmacılarının ve, e, alana ilgi gösteren, e, herkesin fayda sağlayacağı ve onlara da ilham kaynağı olmasına vesile olacak yayınlar, e, yapılması hedefleniyor. E, iki bin yirmi beş yılı hedeflerimiz ve hani bu yıl içerisinde, e, planlanan, e, şeylerden bir iki tanesine değinmek istiyorum yine. En önemlisi burada, e, Tamga dergimiz. E, Tamga dergimizin de, e, Haziran ayı itibariyle aslında artık uluslararası dizinlerde yer alacağını ve bunun için de gerekli çalışmaların, e, başladığını, e, gururla duyurmak istiyorum buradan herkese.
Eee, bu anlamda da, eee, Tamga'ya araştırmalarıyla ve yazılarıyla, eee, alanda çalışmalar yapan değerli araştırmacılarımızın da, eee, katkılarını kesinlikle bekliyoruz. Eee, bunu da duyurmuş olalım.
Teşekkür ederiz.
<chuckles> Eee, yine çok yeni gerçekleştirdiğimiz bir etkinlikten kısaca bahsetmek isterim. Bu da on üç Aralık iki bin yirmi dört, yani geçtiğimiz, eee, yılın sonunda, eee, gerçekleşen Fransa Gösterge Bilim Derneği ve Türkiye Gösterge Bilim, eee, Çevresi'nin ortaklaşa düzenlediği, eee, gösterge bilim seminerlerinin ilki, eee, gerçekleşti. E, bu programda da biz, eee, beşi doktora ve bir yüksek lisans öğrencisi olmak üzere üç Fransız, üç Türk katılımcı, eee, yaptıkları akademik çalışmaları, eee, sundular, eee, fikir alışverişlerinde bulundular. Dolayısıyla, eee, ilgi duyanlar da programın sunum videolarına YouTube kanalımızdan, eee, ulaşabilirler. Evet, işte bu noktada ben biraz kendi tecrübelerime değineceğim. Eee, T G Ç benim için nasıl, eee, bir oluşum? Eee, yaklaşık iki yıldır Türkiye Gösterge Bilim Çevresi'nin üyesiyim ve bu süre boyunca şöyle bir geriye dönüp baktığımda, emm, değerli hocalarımın da önderliğinde, eee, sempozyumlar ve, eee, kongrelere katılma ve buralarda sunum yapma fırsatı buldum ki bunlar akademik anlamda gerçekten çok, eee, ciddi ve önemli çalışmalar. Eee, ikisi Tamga dergimizde ve diğer ikisi de uluslararası, eee, dergiler olmak üzere toplam dört tane yayınlanmış çalışmam bulunuyor. Eee, geçtiğimiz aralık ayındaki biraz önce bahsettiğim, eee, Fransa Gösterge Bilim Derneği ve Türkiye Gösterge Bilim Çevresi'nin ortak düzenlediği, eee, seminerde de, eee, bir çalışmamı sunma fırsatım oldu. Eee, aslında iki yıl gibi çok kısa bir süre hani baktığımızda ama, eee, bu süre içerisinde çeşitli çalışmalarla gerçekleşme fırsatı bulduğum bu Türkiye Gösterge Bilim Çevresi aslında benim için, eee, tam bir okul gibi. Eee, bu okulda da yetiştiğimi ve, eee, akademik anlamda da gerçekten, eee, kendime çok şey kattığımı gözlemleyebiliyorum. Eee, daha da fazlasını katmak için uğraşıyorum açıkçası. Dolayısıyla benim için, eee, olduğu gibi aslında gösterge bilime ilgi duyan, eee, bu alanda çalışmalar yapan, bu alana gönül veren, eee, ve eğitim almak isteyen, eee, herkese bu oluşumun kapısının sonuna kadar açık olduğunu söyleyebilirim. Eee, bu yüzden Türkiye Gösterge Bilim Çevresi olarak bizimle yol almak isteyen, bize katılmak isteyen ve değerli önerileriyle tabii ki, eee, bizlere katkı sunmak isteyen herkese de destek vermeye her zaman, eee, hazırız. Eee, kendimle ilgili söyleyeceklerim <chuckles> bu kadardı şu anda. Eee, dolayısıyla bu noktada değerli ekip arkadaşlarım, eee, Betül ve Hande'ye söz vermek isterim. Belki son programı kapatırken, eee, sizler de birkaç bir şey söylemek istersiniz diye.
Betül, önce başlamak ister misin?
Olur. Eee, Hilal, ben teşekkür ederim. Hani seni dinlerken çok keyif aldım. Çünkü bu güzel bir oluşum.
Evet.
Çünkü, eee, hani gösterge bilim bize sadece dünyayı anlamayı değil, aynı zamanda bizim de anlam yaratmamıza olanak sağlayan bir alan ve bu anlam yaratma süreci de hepimizin çabalarıyla, ortak çabasıyla zenginleşti ve zenginleşmeye de devam edecek.
Kesinlikle.
Bizler birbirimize ilham vererek, eee, dayanışmamızı pekiştirerek, eee, Türk bilim dünyası için çalışmaya devam edeceğiz tabii ki.
Evet.
Etkinliklerimizin ve, eee, çabalarımızın gösterge bilimin sadece Türkiye'de değil, dünya çapında daha fazla ses getirmesine vesile olması için de elimizden geleni yapacağız.
Evet.
Eee, son olarak, eee, ben hepinize, her ikinize de katıldığınız için, eee, destekleriniz için, yanımızda olduğunuz için ve bir ekip olduğumuz için çok teşekkür ederim ve bu alana, eee, olan tutkumuz için, herkesin tutkusu için de teşekkür etmek isterim. Eee, bir de iki bin yirmi beş yılı için, eee, şunu söylemek isterim: Gösterge bilimle dolu, anlamlı bir yıl olsun. Eee, hep birlikte daha, eee, büyük başarılara imza atacağımız bir yıl olsun.
İnşallah.
Yani umarım öyle olur Betül. Eee, aslında Hilal'i dinlerken ben de, eee, bugün nedense böyle dördüncü yılımızı da kutladığımız için sanırım hep ben böyle o ilk, eee, yayın akşamına gittim. Benim böyle ne olacağını bilmeden işte Doğan Hoca yayın yapıyoruz, hadi yayına çıkacağız dedi ve ben hani ne yapacağız hocam, şimdi ne diyeceğiz falan diye başlamıştım.
Evet.
Zaman zaman hâlâ o duyguyu yaşıyorum bu arada, onu söylemem gerekir.
Evet.
Yani bu ne kadar sürecin içinde olursam olayım her zaman o ilk akşamki, eee, paniği hissettiğim anlar oluyor. Ama sanırım Evet.
O heyecan hep var.
<chuckles> Eee, ama
Hiç geçmeyecek herhâlde.
<chuckles>
Yani muhtemelen ama bu heyecan bizi bir arada tutan da güzel bir şey.
Evet.
Eee, ben kendimi çok şanslı hissediyorum çünkü akademik anlak anlamda bir ekip, eee, bulabilmek, bu ekiple ortaklaşa çalışabilmek, eee, birbirinin yükünü zaman zaman hafifletebilmek ve ihtiyaç duyduğunda yanında olabilmek, akademik olarak geliştirebilmek çok önemli.
Hı.
Eee, Türkiye Göstergebilim Çevresi bu anlamda aslında bizim için bir okul görevi görüyor. Yani birçok durumda aslında biz, eee, hocalarımızdan bir şeyler öğreniyoruz, birbirimizden bir şeyler öğreniyoruz, okudukça birbirimizle paylaşıyoruz.
Kesin.
Evet.
Eee, aslında bu paylaşımlarımızı da çevremizle de paylaşarak deneyimlerimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Yani tamamıyla bu yayınların, ııı, birçoğunun kaynağı da ona dayanıyor diyebilirim çok net bir şekilde. Eee, ben hiç senin gibi aslında sayı olarak hesaplamadım. Hani bu çevreye girdim gireli ne kadar ne yaptım ama mutlaka yayından sonra oturup bir hesaplamak isterim. Hani ilk fırsatta da dile getireyim isterim. Evet.
Benim daha çok taze, belki de ondan hemen <chuckles> hesaplama fikri oldu.
Çok, çok güzel başarılar bunlar bu arada, onu belirtmem lazım.
Evet, teşekkür ederim.
Eee, ve de biz burada sürekli olarak bir şey üretmeye devam ediyoruz akademik anlamda. Eee, sağ olsun hocalarımız da bizi hiç, eee, boş bırakmıyorlar. Eee, her anlamda çalışmamız için teşvik ediliyoruz. Eee, benim dört yıl önce garip bir heyecanla başladığım, eee, bu yolculukta bugün, eee, buraya gelebilmiş olmanın büyük bir kıvancını yaşıyorum. Eee, bu da bir ekip işi. Eee, hiçbirimiz tek başımıza bu yolculuğu sürdüremezdik ki Doğan Hoca da, eee, Türkiye'de gösterge bilim konusunda bizim göz-, Türk gösterge biliminin babası olarak andığımız biri olmasına rağmen ekip gücünün önemine her zaman, e, vurgu yapmıştır. Bunu dile getirmiştir. E, o yüzden bir ekip olabilmek, beraber yürüyebilmek çok önemli. Çok affedersiniz.
Eee, bizi bu süreçte yalnız bırakmayan, destekleyen tüm değerli hocalarımıza ben çok teşekkür ediyorum. Ooo, çünkü her ne kadar bir, eee, çekirdek kadro olarak, eee, Türkiye Göstergebilim Çevresi'nde görünsek de arka planda bizi destekleyen, akademik olarak destekleyen, manevi olarak destekleyen pek çok hocamız var ve bizi hiç yalnız bırakmadılar. Eee, sizlerle beraber bu yolda yürümek bizler için çok keyifliydi, çok anlamlıydı. Betül'ün de dediği gibi biz bir anlam dünyası yarattık aslında burada ve, eee, hep beraber bunu paylaşıyoruz. Eee, biliyorum ki Doğan Hoca'nın, ııı, hayallerini elbet gerçekleştireceğiz ve inanıyorum ki, eee, bir gün o hayallerin ötesine de geçebileceğiz. Eee, henüz biraz daha yolumuz var ama, ııı, yılmadan devam edeceğimize inanıyorum.
Evet.
Önce ekip arkadaşlarım, ııı, siz değerli hocalarım ve kıymetli izleyicilerimiz iyi ki varsınız. Eee, birlikte nice yayınlara, nice yıllara, eee, hepinize iyi akşamlar dilerim.
Evet, Hande, Betül, ben de ikinize çok teşekkür ederim. Benim de duygularıma tercüman oldunuz, çok güzel ifade ettiniz. Ben de ufaktan artık, eee, programımızı kapatalım. Eee, dolayısıyla takipçilerimize lütfen bizi sosyal medya hesaplarımızdan ve YouTube kanalımızdan takip etmelerini rica edelim. Eee, ben tekrar hepsine teşekkür ediyorum. Herkese, eee, arka planda hocalarımıza, ekip arkadaşlarıma ve Türkiye Göstergebilim Çevresi'nde bir sonraki etkinliğinde, eee, görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
İyi akşamlar.